Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü değerli kardeşlerim. İstanbul'da beklenen karın başlandığını görüyoruz. Gerçekten muhteşem ötesi bir yağış. Allah'ın rahmeti ve mağfireti üzerimize olsun. Allah bizi merhametinden mahrum etmesin. Gerçekten çok güzel bir yağış var. İnsanların dikkatli bir şekilde yollara çıkmasını, kar lastiği olmayan araçların yola çıkmaması gerekmektedir. Zira diğer arkadaşlara engel teşkil etmemeleri için kar küreme araçların çalışmasına yardımcı olsunlar. Görüyorsunuz muhteşem ötesi bir yağış. Biraz böyle sağ solu gösterelim.